Şöyle alalım, sizi konuşacağız. Lütfen gelin şöyle, ben konuşacağım. Buyurun gelin. Gelin. Şöyle yapacağım. Gelin. Gelin şöyle.
Buyurun. Tamam. Devam. Böyle alalım. Ben görüşürüz. Gel, gel gider misin? Buyurun. Buyurun.
Günay, Günay. Günay ne oldu Günay?
İçeride avukat arkadaşlarımız var. Tamam arkadaşlar. Nasıl oldu? Bunu öğrendiğinizde alacaksınız, gelecek. Tamam. Şu an iletişime geçin. Lütfen. Ya tamam biliyorum. Hayır canım. Nasıl bağırıyorsun? Ya arkadaşlar. Tamam.
Yapma, yapma, yapma ya.
Yaptığımız yok bir şey ya. Çekil.
Ya çekil.
Ne yapıyorsun? Niye yorum buramı sıkıyorsun?
Bana bak. Polisin sataşmak için yap.
Ben sataşmıyorum.
Tamam mı?
Ben kimliği gösterdim.
Buyurun. Bak inecek.
Geçmeyen arkadaşlar var. Bakın arkadaşım bak geçmeyen arkadaşlar var. Arkadaşlar geçmeyen arkadaşlar var dedim. Siz niye kendiniz üzerine alıyorsunuz?
Sorun bu mu?
Sorun bu. Geçiyorsunuz. Geçin devam edin gelin.
Ya geçmeyenler var, geçmeyenler.
Arkadaşlar, Arkadaşlar
bayanlar var.
burada bir şey
yapamayanlar var. Geri kalan hepsi geldi. Ben ilk sırada geçin gelin diye söylüyorum ben size.
Avukatın üst aranmaz zaten.
Arkadaşlar yavaş yavaş. Basın çıkarın. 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 Devam et. Çevik. Çevik. Devam et.
Yürü devam et. Devam et. Çek, çevik kuvvet.
Atı buradan başlayın.
Şerefsiz! Şerefsiz!